Bozulan Miras yan göreviyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir yan görev yapmıştık Manestat'ta. Burada Pierre'le evin içinde. Onu yaptıktan sonra seni dedi burada bekliyorum. Buraya gel dedi. Biz de oraya doğru gidelim bakalım. Oraya gidince de kayıt yapabilirdim ama direkt buradan doğru hızlıca şöyle atla gidelim bakalım.
Not in town.
Atla hızlı gidildiği için ben hiç oraya gittiğimde şey yapmak adına değil, direkt geldik. Aha.
You made it. Let us move quickly before we draw unwanted attention.
Bu arkadaş. Pierre miydi? Piras mıydı? Paris miydi? Girelim bakalım. Bozulmuş miras. Bunu da düzeltelim. Bir önceki görevin adını hatırlayamadım ama o görevi yapmadan
Here in my study, I have been permitted to research the occult.
burası açılmıyor bu görev.
If we displace the demon bound to the axe, perhaps we can then see it destroyed.
Parin. Parin Manestat'ta bekliyor şurada. O yanı yapınca bu göreve gelebiliyorsunuz.
Take the woodsman's axe from the table.
Gene ne işler karışıyor ya? Heh. Baltayı alıyoruz oradan. Baltaya bağlı iblisi
Place the axe in the holy water.
çıkartacağız.
There's no telling what the demon will do once we begin. Heavenly Father Inarius, let us drive out the demon in our midst. Grant us your favor so that we may send the fiend back to the pits of hell.
Oha.
Please, Father of fathers, grace us with your holy light.
Çıktı mı? Tamam mıyız?
We did it. The axe is no more. I know not what has become of the souls of its victims.
Hadi bakalım.
We can but pray they have found the light.
Bu yan görevi de bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bir önceki Parin görevini yapıp ondan sonra bu görevi alabiliyorsunuz. Bir sonraki yan görevle devam edelim.